Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 22 Haziran Salı günü akşam 21.36 sularındayız ve dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünkü analizde arkadaşlar dolar zirvede ama dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü dolar indikatörlerinde, teknik indikatörlerde yorgunluk belirtilerinin olduğunu, iki gün içerisinde bizim 8.82'leri geçmemiz gerektiğini, yoksa birazcık sıkıntı doğabileceğini aktarmıştık. Özetle de şöyle yazmıştık. Dolar TL'de 8.74 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Bugün 8.71'e bir düzeltme olsa da yolumuza devam ediyoruz. Ancak yarın 8.80-8.82'nin görülmesi gerekiyor. Ve o seviyenin aşılmazsa sıkıntıların doğabileceğini sizlere aktarmıştık. Çünkü göstergelerde yorulma belirtilerinin olduğunu sizlere aktarmıştık ve destek dirençleri vererek burada videomuzu tamamlamıştık. Evet arkadaşlar, burada yine bizim en son yine 8.47'lerden bir sinyalimiz gelmişti ve bugünkü duruma baktığımızda dün 8.74'ler demiştik arkadaşlar ama ben yine analiz sistemimize bağlı kalmak koşuluyla ben burada 8.71 seviyesinden ben bir düşüş trendinin başladığını bugün itibariyle düşünüyorum ve nerelere gidebileceğini de birazdan tartışacağız. Öncelikle yine demin açtığım arkadaşlar dolar günlük sinyal tablosunda eğitim amaçlı verdiğimiz teknik analize göre oluşturduğum, benim sistemime göre oluşturduğum sinyal tablosunda en son sinyal 8.47'den yükseliş olarak gelmişti ve 8.80'lere kadar neredeyse geldik ve şu an 8.71'den ben düşüş sinyalinin oluştuğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da buraya yazalım. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Şu an için 8.63'lere kadar gelmiş durumdayız arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Yine gün içerisinde de Twitter'dan da bunun uyarılarını sizlere aktarmaya çalışmıştık. Tabii ki böyle açıkça söylemiyoruz arkadaşlar. Açıkça benim söylemem söz konusu değil. Bunun iki sebebi var. Bir, prensip gereği doğru bulmuyorum. Burada kimseye bilgisiyle iş yapmanız doğru değil. Sizin kendi bilgilerinize göre işlem yapmanız gerekiyor. İkincisi de Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK'ya göre benim burada tavsiye vermem suç teşkil eder arkadaşlar. Açık açık kesin konuşmam doğru olmaz. Piyasada yani burada YouTuber olarak benim adlandırdığım insanlar var. Bunlar yapıyor. Suç olduğunu biliyorlar mı bilmiyorlar mı bilmiyorum ama yaptıkları doğru değil, hoş değil. Yani ben onların zaten izlenmek için yaptıklarını düşünüyorum. O ayrı konu ama yaptıklarının yanlış olduğunu ve suç teşkil edebileceğini de sizlere aktarmak istiyorum. Peki arkadaşlar, şimdi konumuza dönersek şu an 8.65'lerdeyiz. 8.65'leri dün de muhtemelen verdik. Evet. Dünkü verdiğimiz en alt desteklerden bir tanesi 8.65'lerde.
Bu desteklerin arkadaşlar hepsinin çalıştığını bugün gördük. 8.74 çalıştı, zorlandık orada. 8.71'i kırmakta zorlandık. 8.68'i kırmakta zorlandık. 8.61'de 65'te şu an kırmakta zorlanıyoruz arkadaşlar ve bundan sonra nereye gidebilir ona bakacağız. İlk bakacağımız nokta arkadaşlar burada önemli noktamız, bakın şurada bir üçgen hareketimiz oluşmuştu hatırlarsanız. Birazcık geriye gidelim. Geriye gittiğimizde bu noktanın 8.54-55 bölgesinin, daha düzgün çizelim, yanlış çizdik. 8.54-55 bölgesinin önemli olduğunu aktarmıştık. Eğer orası kırılırsa düşüşlerin derinleşebileceğini aktarmıştık ve burada 8.27 20 net rakamı söyleyeyim, 8.26'lara kadar gelmiştik. Hatta 8.22'lere kadar gidebileceğimizi de sizlere aktarmıştık. Ama oradan dönmüştük arkadaşlar ve şu an yine şu çizgi, yani temiz göstereyim size. Hatta kırmızı renkle göstereyim. Bakın şu çizgi bizim kabaca burada 8.55'ler civarından geçiyor yine. Dolayısıyla biz 8.55-56'ların altına gelmemiz o kadar kolay olmayabilir. O noktada ben önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Ama onun öncesinde ben burada 8.60'larda bir destek düşünüyorum. 8.60'ın altına gelmedikçe bu hareket çok fazla aşağı gitmez ve yani şöyle bir hareket beklerim. Eğer 8.60'lardan 61'lerden dönersek şu hareketin devam etmesini ve burada da daha ileriki hareketlerin artık güç toplanması olarak değerlendirebiliriz. Yine şöyle yapalım, bir senaryo oluştursak 8.61'lerden. Evet, burada 8.93 ve 9.02 ileriki hedefler olarak karşımıza çıkacaktır birkaç hafta sonra. Yani bizim burada kritik noktamız arkadaşlar yine yarın veya ondan sonraki gün 8.61 8.60 bölgesinin gelmesini ben beklerim. Burada bir potansiyel gözüküyor. O noktadan sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şu an için göstergeler aşağı doğru hareketi devam edebileceği konusunda bizleri uyarıyor ama 8.61'lerde bir nefes verme, bir duraksama olabilir. Bunu da yine yarın sizlerle beraber takip edeceğiz. Peki şimdi arkadaşlar soracaklar burada nerelere gidebiliriz? Burada eğer 8.60'lar kırılırsa, 8.60'lar kırılırsa arkadaşlar burada 8.47'lerin altına çok gelmesini beklememek gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da yine takip edeceğiz ama öncelikle 8.61 zaten biz 8.71'den itibaren burada ben pozisyonda olmamayı tercih ederim teknik olarak. 8.60'lara geldiği zaman izleyeceğiz. Baktık oradaki alıcı var mı yok mu? Yine analiz sistemimiz içerisinde değerlendireceğiz. 8.60'lar kırılırsa da izlemeye devam edeceğiz. Zaten uzakta bakmaya devam ediyoruz. Bu şekilde özetleyelim arkadaşlar size durumu. Peki 5 saatlik duruma bakalım. Orada ne durumdayız? 5 saatlik duruma da baktığımızda orada arkadaşlar birazcık daha erken Yaklaşık 8.77'lerden ben düşüş trendinin başladığını düşünüyorum. Ve burada da <clears throat> bir miktar daha pay olduğunu bizlere gösteriyor. Düşüş açısından burada da yine 8.58-59'larda yine bir destek noktası var. Yine bu üst noktayla bir önceki tepeyle beraber çakışan bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım yarın 8.60'lara doğru bir hareket olacak mı? Bunu sizlerle beraber izleyeceğiz. Yani böyle bir potansiyel var arkadaşlar. İlla olacak diye bir şey yok ama 8.60 bölgesine doğru bir bu düşüş trendi devam edebilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Peki birazcık da yurt dışı piyasalara bakalım. Dolar endeksine baktığımızda arkadaşlar burada dolar endeksinde düşüş trendinin başlayabileceğinden bahsetmiştik. Dolar endeksinde de ben bugünkü hareketi zayıf görüyorum. 91.80'lerin altında kaldıkça bugün itibariyle bir düşüş trendi başlayabilir. Hareket zayıf gözüküyor. 5 saatlik baza baktığımızda da yine şurada bir duraksama olabilir. 91.68 civarında bir bölge var. Orası kırılırsa hızlı bir şekilde 91.30'lara doğru bir hareket olması mümkün. Peki Amerikan 10 yıllıkları ne gösteriyor? Amerikan 10 yıllıklarına baktığımızda biraz karışık bir seyir var arkadaşlar. Hafif aşağı gösteriyor. Peki Amerikan 2 yıllıkları ne durumda? Daha kısa vadedeki faizler. Oraya baktığımızda aşağı doğru bir hareket gözleniyor. Günlük vadede, yani bu da dolar TL'nin aşağı gelmesinde bir sebep olabilir arkadaşlar. Ama buradaki hareket sanki benim gözlemlediğim arkadaşlar burada aslında sürekli kendini tekrar eden hareketler var. Bakın burada 4-5 gün üst üste yukarı gitmiş, sonra aşağı gelmiş. 4-5 gün yukarı gitmiş, aşağı gelmiş. 4-5 gün yukarı gitmiş, aşağı gelmiş. 4-5 gün birazcık daha uzun gitmiş, sonra aşağı gelmiş. Yine 4-5 gün yukarı gitmiş, sonra aşağı gelmiş, düzeltmesini yapmış. Yani bu şekilde hareketine devam ediyor. Bu da gayet normal bir hareket. Yine alttan desteği atarsak arkadaşlar çok kaba bir şekilde şuradaki desteği attığımızda gördüğünüz gibi bu hareketi de hatta kapsayan bir hareket görüyoruz. Yani bizim burada yine 8, 47, 48 bölgesinin altına kötü durumda da kötü senaryoda da altına gelmesini çok beklememek gerekiyor diye düşünüyorum. Burada da yatırım tavsiyesi olmadan bunu söyleyebilirim ama burada arada ondan önce arkadaşlar pivot noktamız 8.60'lar olarak düşünüyorum. 8.60'ların altına gelmedikçe 8.47'ler uzak arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz. Dolar TL'de 8.71'den düşüş trendi Bugün başladı. 8.61 60-61 çok önemli değil. 8.58, 8.55, 8.50 seviyesi ve altta da uzak tarafta 8.47 yazıyorum. Onun yanına da bir yıldız atıyorum. Destek ve hangi seviye altında kaldıkça düşüş trendi devam eder sorusunda cevabına bakalım. Şöyle yazalım. 8.68 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Evet, direnç noktasına da burada 8.68, 8.71, 8.75 seviyelerini yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu yazıyı biraz büyütelim. Çok küçük kaldı. Şunu da ekleyebiliriz. Sakınca yok. Dolar endeksi aşağıya gitmeye başladı. ABD 2 yıllıkları ile beraber ABD 10 yıllıkları yatay. Evet arkadaşlar, bu şekilde özetimizi yaptık. Yine teknik analiz kursumuz konusunda, videolu eğitim konusunda bilgi almak isterseniz burada bir açıklama var. Şimdi borsa ve bitcoin analizine geçelim. Bazı arkadaşlar soruyor borsa ve bitcoin analizi yapar mısınız diye. Dolar videosunun sonunda yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Her gün yaptığımız kısa vadeli analizlerde. Şimdi burada dolarca arkadaşlar kapatabilir veya devam edebilirsiniz isterseniz borsa ve bitcoin açısından. Evet, borsa tarafına geçtiğimiz arkadaşlar burada yükseliş trendinin başlama durumundan bahsetmiştik. 140.500 seviyesinin üzerinde bir kapanış gelirse diye. Ben bu seviyenin bugün 140.500 üzerinde kapattık. 140.700'ler yani 1407'lerin üzerinde kapatmamızın yeterli olduğunu düşünüyorum ve burada ufak bir olsa da bir yükseliş trendi başladı. Şu anki yeni hedefimiz 142 binler ve 143 binler olarak söylemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da yine Fibo atarsak gördüğünüz gibi burada 141 binler ve sonrasında da 142.500'lere doğru bir potansiyel oluştuğunu, indikatörlerinde bunu desteklediğini gözlemliyoruz. Yine bizim alttaki önemli bir desteğimiz vardı. Bakın şu desteği çizersek o destekten tekrardan toparlamış vaziyette gözüküyoruz. Eğer o seviyenin de altına saksaydık zaten çok kötü olacaktı. Yine şu noktadan sınırdan kurtarmış gözüküyoruz. Bakalım bu hareket yani şuradaki gibi tekrardan toparlayabilecek mi ve burada da yine 145 binlerin 144 binlerin çok ciddi direnç olduğunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kısa vadede buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani çok büyük bir yükseliş trendi olmayabilir. Onu da söylemek istiyorum. Evet, Bitcoin tarafında arkadaşlar burada bizim Düşüş trendinin devam ettiğini, 32 binlerin tekrar gelebileceğinden bahsetmiştik ve 29 binlere kadar geldik. Orta ve uzun vadede 27 bin seviyesinden ta 23 Nisan tarihinde bahsetmiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Bu seviyeler halen kendisini koruyor. 29 bin seviyesi şuradaki bir dip noktası olduğu için arkadaşlar orada şöyle bir ters çanak hareketinde tamamlamış olduk. Buradan bir miktar tepki yükselişi gelebilir. 34 binlere doğru bir hareket olması normaldir. Ancak ben burada 34 binlerin altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yani düşüş trendimiz de burası arkadaşlar. 1-2 gün sonra tekrardan bir yükseliş trendi 34 binlere geçerse arkadaşlar burada bir miktar yukarı doğru gidebiliriz. Bunu da yine tartışmaya devam edeceğiz. Peki arkadaşlar yine burada özetimizi gösterelim. Son olarak şöyle kaydırayım ekranı ve bu özet üzerinden yine yarın aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize bakın arkadaşlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın.